Hazır mısın Yusuf Emre?
Evet.
Herkese merhabalar diyorum. Yarın okullar başlıyor. Mutlu musun?
Evet.
Çok mu mutlusun?
Evet.
Ne güzel. Ben de çok mutluyum.
Ne için?
Yarın okullar başlıyor diye.
He, hiç mutlu değilim.
Değil misin? E niye mutluyum diyorsun o zaman?
Değil mi?
Oğlum bu süpürge makinesi niye burada?
Ben nereden bileyim?
Annem mi koymuş? Ömer Eymen yatıyor. Yarın okula mı hazırlanıyor? Hadi kaldır abini. Hadi kaldır sana abini.
Evet.
Yusuf Emre, Ömer Eymen, Ömer Eymen, Ömer Eymen.
Evet.
Hadi sezonu kapatalım mı?
Nasıl sezonu?
Yarın okullar açılıyor. Yaz bitti. Eylül ayına geldik. Sezonu kapatabiliriz artık.
Hangi sezon?
Havuz sezonu oğlum, hangi sezonu olacak?
He, havuz kapanmadı.
Hadi gidelim kapatalım. Havuz kapanmadı ama kapanacak.
Hayır. Okul açın, açıldığında da kapanmadı. Niye biliyor musun?
Neden?
Çünkü kapalı havuz var.
<laughs> Ama açık havuz kapanacağı için gidelim sezonu kapatalım. Kaldır abini hadi. Ömer Eymen. Hadi Ömer Eymen, Ömer Eymen, Ömer Eymen. Gel kuşu çıkaralım, biz kaçalım buradan. Hemen sesi çıktı onun.
O zaman kalk hadi.
O zaman hadi kalk, havuza gidiyoruz. Sezonu açıyoruz. Hadi oğlum. Hadi gel. Tamam git su getir. Tatlı tatlı uyandıralım. Soğuk su getir ama, tamam mı?
Tamam.
O süpürge niye orada hayatım?
Çocukların çantalarını ayarladım.
Ee,
E, kalem kutularını ayarladım. Kalem kutularını ayarlarken de elimden bir kaydı, öyle bir saçıldı ki kalem açma, ka- kalem tıraş heh, kutulu.
kalem kutusu mu?
İçinde de tabii geçen dönemden şey kalmış.
Yere mi döküldü?
Yerler hep şey oldu. Çöp oldu.
Ana!
<laughs>
Ben bunların üstünden mi geçtim? Ha sen bunları mı temizleyecektin?
Ya. Evet, onları temizleyecek.
Onlar geçen senenin kalem uçları mı denir? Ne denir?
Ta geçen seneden.
Tamam, sana kolay gelsin. Biz havuza gidiyoruz. Hadi Ömer Eymen.
İçinde buz olmuş.
Bu, bunu mu dökeceksin? O ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abim bunu hissederse kalkıp bize saldırır.
Şurada buz vardı, böyle attım.
Tamam dök bakayım bir.
Erimiştir.
<laughs> İstersen dökme, önce bir dokundur onu ona. Belki direkt uyanır. Yusuf Emre bakalım tek hamlede Ömer Eymen'i uyandırabilecek mi?
Soğuk.
Çok soğuk evet. Dikkat et tekme atmasın. <laughs> Hissetmedi. Hissetmedi Ömer Eymen. Hissetmedi. Hala hala. Oğlum bu nasıl bir uyku Ömer Eymen? Ömer Eymen su geliyor.
Ay.
Oh.
Oh.
Ömer Eymen.
E zaten havuza gidiyoruz. Islanacağım hadi.
Bacağına da mı su döksen biraz?
Dur, bacağına da dökeyim.
Dökülüyor. Dökülüyor. Yeah. Hiç de etkilenmiyor ha.
Hiç etkilenmiyor. Heh.
Yeter tamam, su etti.
Bu etkilenmiyor ki.
<laughs>
Nene.
<laughs> Hadi oğlum hadi. Ömer Eymen kuşu çıkarıyorum. Yusuf Emre.
Ha aynen.
Hayır.
<laughs> O zaman uyan artık.
Ya.
Ömer Eymen oğlum buraya gelmişsin. Halıyı üstüne almasın hadi. Hadi biz hazırız bak. Kardeşin de hazır. Baba Pro Semih de hazır. Seni bekliyoruz. Ve Baba Pro Semih'in ellerinden muhteşem çizimler. Siz yapamazsınız böyle çizimler.
De bu neye benzer? Bu buradan bakıyor file. Buradan niye böyle?
Şey işte onay işareti böyle.
Tamam da niye öyle yapıyor?
Kötü mü? İzlediğim videoda öyleydi. Bu için yapıyordu. Ben de o için izleyerek yaptım. Hadi Ömer Eymen go go go. Oley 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 oley. Şampiyon Ömer Eymen. Ve ailenin şampiyonu yarışmasında bu arabalarla yarışacaksınız. Merakla bakalım bu haftanın şampiyonu kim olacak? Havuzu kapatıyorlar. Baksana toplamışlar Ömer Eymen.
Ya herkes bir de bize bakıyor.
Bize niye bakıyor herkes? Kim bu deliler mi diyorlar.
Bilmem.
<laughs> Hadi bakalım bu soğuk havada hanginiz daha çok durursa aile şampiyonunun birinci bölümünü kazanmış olacak.
Ya bu ne ya?
İlk giren kazanır. Suya ilk giren kazanır. İlk yarışmayı kazanır. Ben size söylüyorum. Aha ikisi de girdi. <laughs> Hayır, Ömer Eymen ilk yarışmayı kazanan oluyor.
Hayır dedim, ben açtım. Buradan açtı ama.
Aşağıdan mı baktı? Bak o gidip giriyor bile. O zaman o zaman sen de gir. Girersen sen de eşit olur. Girmezsen olmaz. Gir kal, biraz daha kal, biraz daha kal. Heh, tamam şimdi gidin atlayın suya. <laughs> Aferin, süper. O zaman ilk yarışma, ilk yarışma berabere bitti.
Oh, çok güzel. Dedi.
İlk yarışma berabere bitti Ömer Eymen.
Dedi.
Onun açtığı su aşağıdan akmış.
Dedi çok soğuk. Atlamayacağım dedi ben.
Atlamayacak mısın sen?
Dedi.
Oğlum böyle mi? O zaman sezonu böyle mi kapatıyoruz? E boşuna mı suyun altına girdiniz?
Dedi hayır. Dedi kapalı havuza gidelim.
O zaman suya atlayan kazansın, havuza. <laughs> Ömer Eymen havuza gidiyor. Sezonu kapatmaya çok yakın.
Dedi sadece bu deve bile çok soğuk.
Hadi canım. Sen de mi gidiyorsun? Hadi ben de geleceğim. Ömer Eymen, Yusuf Emre berabere. Çok mu soğuk?
Güzel.
Tamam ben de geliyorum o zaman. Yarışma berabere bitti, ben de geliyorum. Sen de ne? Direkt karşıya gidebileceğim mi bakalım.
Giderim.
Sezonu da böyle kapatalım.
Dedi.
Gider misin? Öyle nasıl gideceksin? Ha, suyun içinden gideceksin. Su soğuk değil ki.
Ben gideceğim, ben gideceğim.
Git bakayım. Yusuf Emre'ye ben gideceğim dedi. Sezonu kapatıyoruz. Sezonun son yüzüşü.
Evet.
Daha da girmeyiz açık havuza ha. Yusuf Emre atladı gidiyor, gidiyor. Ömer Eymen denemedi bile.
Yusuf Emre. Aferin oğlum, süper. Duş mu aldın?
Evet.
Çıkıyoruz mu? Git düzgün duş al.
Aldım.
Almadın.
Ya ne alaka?
Çok az bir su tuttun. Oğlum iyice duşunu al ya.
Ya dedi.
Hadi hadi.
Bir, ama çok soğuk.
Nasıl soğuk, ben niye üşümüyorum?
Dedi çok soğuk.
Ben üşümüyorum ama. Gel Yusuf Emre.
Ne?
Hadi sen de git duşunu al. Çıkıp gidelim. Oğlum havuz da böyle şu mavi şeyler kalkınca çok kötü ya.
Evet ya.
Değil mi?
Ne?
Şu mavi şeyleri kaldırmışlar ya.
Evet.
Çok kötü gözüküyor havuz.
Evet.
Hadi sen de al duşunu. Aferin Yusuf Emre, süper. Bak kardeşine bak. Hiç titriyor mu? Üşüyor mu?
Çok da değil.
Çok da değil değil mi?
Ne?
Aferin. Üzülüyor musun sen?
Yani.
Yok.
Yaz bitti diye.
Yok.
Bir dur.
Kışın gelmesine seviniyor mu? Yusuf Emre.
Evet.
Allah Allah, çok enteresan. Sen de seviniyorsun, o da seviniyor. O zaman hoş geldin diyoruz Eylül'e. Bakalım nasıl olacak? Heyecanlı mısınız okul için? Senin öğretmenin değişmiş Yusuf Emre.
Evet. Ne?
Yeni öğretmenin olacak ikinci sınıfta.
Evet.
<laughs> Oğlum yine binanın giriş kapıları kilitli.
Ya.
Kaldık dışarıda ya.
Evet ya.
Dedi dolu.
İnşallah ön taraf açıktır. Şuraya bak. Tam sezonu kapatmış olduk. <laughs> Bu arada havuz on beşinde kapanıyormuş çocuklar. Sordum ben.
Ha.
Evet, daha girebilecekmişiz.
O zaman okul varken de girdiler.
Evet, okul varken de girebilecekmişiz. Ben kapandı zannediyordum da. İnşallah girişteki kapı açıktır ya. Ve binaya girmiş bulunuyoruz ama annenize ulaşamıyoruz.
Heh.
Nasıl ulaşamıyorsunuz?
Ulaşamıyoruz.
Zile basmadığımız kapı
Beş
Zil
çalıyor.
saattir bekliyorsun.
çalışmıyor ki.
Aa, nasıl çalışmıyor?
Anne biz bir kere kalmıştık ya dışarıda.
Çalışmıyor mu?
Hı. Anne çık, anne çık.
Hala
Bak buradan deneyeyim.
Yine aynı şekilde.
Bu, bir de bu açılmıyor.
O zaman onda sıkıntı var.
Tamam işte bozuk ya, o yüzden.
E nasıl girdiniz?
evet.
Bu giriş açıkmış.
Geliş aç.
Ha, girişe mi yürüdünüz?
Girişe yürüdük evet.
Üç, üşümediniz mi?
Hadi bakalım. Yok, üşümedik.
Açsana ışığı. Ne yaptılar?
Üşüdük ben de söyleyeceğim anne.
Tamam gidin sıcak duş alın hadi.
Bayağı bir üşümüşler bunlar.
O süpürge yine mi orada ya?
Ya, ya her yeri süpürdüm bu sefer.
Allah Allah.
Vallahi sorma ya.
Gençler hadi oğlum yemek yiyelim. Ondan sonra canlı yayına geçeceğiz. Hadi soruları cevaplayacağız. Bugün soruları artık cevaplayalım. on bine yakın yorum var.
Oh.
Yuh.
Aa. E, yolun rekoru kırıldı ya.
Evet. Yani dünyanın sorusu var.
Bizim.
Bir on on beş tane soruyu en azından cevaplayalım. Sözümüzün arkasında duralım. Sonra da milli takım maçını izleyeceğiz çünkü.
Evet. Anne bir ayın yakınına. Bir, bir ayı bulalım. Sonra ayın.
Aha buldum.
Ya.
Işığı bahsediyordum.
Ana ay yok ki.
Yani bakar mısın koca gökyüzü
Ay mı kayboldu?
Hiçbir şekilde yok.
Anne burada dikkat et.
Gitti ki. Evet, boşluklar var.
Neden?
Bak şöyle.
Aman diyeyim, korkarım ben öyle şeylerden.
Ben koşuyorken aç kalsın bu fıt fıt diye düşüyor.
Evet.
Hii.
Ben buradan bir atladım. Aşağımız bir de su.
Yusuf Emre sen bunların arasından bir düşersin ha. <laughs>
Düşmem.
Dikkat edin. Hadi bakalım gidelim, kanlı ayı bulalım.
Ay kirpi.
Ah! Şuranın ışığını açmanız lazım.
Işığı aç anne, ışığı.
Git o tarafa doğru. Aa!
Ha bak bak.
Kedi de geldi.
Anne.
Tüh. Ay çok kocaman bir kirpi hem de. Onun için mi bekliyor? Ay bakar mısın?
Çok güzel.
<laughs> Çok tatlı.
Ya dokunmak istiyorum ya.
Ama bu kedi ne yapacak buna? Bu kediyi buradan uzaklaştıralım mı? Ya zarar verirse?
Anne oradan uzaklaşın, size doğru koşabiliriz.
Kim?
Kirpi.
Kirpi koşamaz ki anne. Pis, pis, pis.
Ben de sen de.
Ay kedi kaçtı. <laughs>
Ay bir yanda
Tamam.
Kirpi burada duruyor ama hiç gitmiyor. Heh, git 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 git. Kocaman. Hii, bakar mısın?
Anne, anne. Anne çok yaklaşma anne, koşar.
Bir şey olmaz annem, koşamaz o. Biz ondan hızlı koşarız. O şu an bizden korkuyor, biz ondan <laughs> korkuyoruz.
Biz ondan hızlıyız zaten.
Işık açılmadı ya. Ah gitti bak.
Ay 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 ay.
Aa, kıyamam.
Anne tamam anne, gidelim anne.
Gitti evet, hadi gidelim.
Ay.
Neyse ki kirpiyi de kediden kurtardıktan sonra <laughs> kanlı ayı aramaya devam ediyoruz.
Ay. Aa bak anne çok yakınız.
Çok yakınız bence de. Hadi gidin bakalım, belki de buradan görebiliriz. Çocuklar, maalesef
Ha, of ya.
çıkabildiğimiz en yüksek yükseklik burası.
Bizim oradan da gözükmüyor zaten.
Bunun ışığı da yanmıyor. Gidiyoruz mu? Bulamadık mı? Çocuklar size çok güzel bir laf söyleyeyim mi?
Şöyle.
Ay'a baktım, sizi gördüm, size baktım, ayı gördüm. Oo, kimse yok. Çok güzel bir gece maçı olur. Hemen Baba Pro Semih'e haber veriyoruz. Hadi Ömer Eymen.
Evet evet. Ay. Anne ayı gördüm. Bak şurada.
Aha! O ay mı?
Ay bak be şurada. Ay.
Evet, ayı gör. <laughs> Şurada ama bize tam göstermiyor yüzünü.
Niye hızlı gidiyor ki?
Ben çok üstüme.
Bulutların çıkması lazım ve çocuklar da kutlama yapıyorlar.
Yok bu kutlama yapmıyor ki.
<laughs> Ayı bulduk.
Yok.
Oo.
Belki de o ay değildi.
Oy kıyamam. Hadi zıpla anneciğim sırtına abinin.
Seni gel yapayım mı? Allah.
Kutlayın.
Ah, ay bebe.
Aya doğru koşuyorlardı.
<laughs> Ya ne oldu iki dakikada?
Ne yapıyorsun ya?
Ne yaptın annem iki dakikada?
Böyle böyle vurdum.
Niye vurdun?
Anne.
Ne?
Böyle gidiyor, belki dengesini kaybedecek.
Kaybetmez annem. Ne oldu?
Böyle böyle yumruk attı.
Şöyle şöyle şöyle.
Çok sert bir de.
Bravo anneciğim. Aferin.
Anne böyle mi? Gitse böyle olacak.
Olmaz anneciğim.
Anne düşünsene kanlı ay. Yani e, diyelim her olduğunda gerçek kan geliyormuş.
<laughs> Yok annem, renginden dolayı öyle diyorlar. Biliyorsunuz tabii ki yani.
Evet.
Anne bu da daha net gözüküyor.
Biz gittikçe netleşiyor gibi ama orada bulut yoğun, yoğunluğu olduğu için yine de göremeyeceğiz sanırım eve girene kadar.
Bebek Yusuf da oluyor gibi.
Hadi bakalım.
Gördünüz mü kanlı ayı?
Hayır.
Yok gider ay.
Yok mu?
Yok.
Nerede? Hiç mi yok ay?
Hayır bile yok.
Hiç yok.
Demek ki buraya daha gelmemiş. <laughs> Hazır mısınız canlı yayına?
Evet.
Ya ama ay her yerden gözüküyor.
<laughs> Canlı yayına hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Şimdi o zaman geçelim canlı yayına, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Oğlum ilk devre üç sıfır bitti ya.
Ya dedi boş ver.
<laughs>
Ben o takımı kurtaracağım.
Kurtaracağım mı? Abim kurtaramayacak muhtemelen.
Evet.
Sen tek başına Dünya Kupası'nı getirirsin artık Yusuf Emre. Baksana telefonla oynuyor. <laughs>
Ne? Tamam ben de kalkıyorum.
Uh, uh.
Sen de kalk. Sen de top oyna oğlum.
De ben e, kaleci olayım da kalecimiz olsun.
<laughs> Kalecimiz var ya oğlum. Milli takımın kalecisi kötü değil ki. otuz yapın size araba alayım. Hemen Lamborghini.
Tamam.
Oha bak.
Siz otuz yapın da.
Bir, iki. Tekte mi?
Tekte.
Oha.
Oha.
<laughs> Ya siz otuz denemede bile otuz yapamazsınız.
Ya bir git.
otuz denemede de yapamazsınız Yusuf Emre. Çok zor çünkü. Sizden yapamayacağınız bir şey istedim.
Dört. Altı.
Çünkü ben de size Lamborghini alamam diye. <laughs> Çocuklar, Türkiye altı tane yedi. Geceniz mübarek olsun. Sabah görüşürüz inşallah. Uyuduk uyandık. Okula hazırlandık. Artık her şeye veda ediyorsunuz. Bence bir vedalaşın. Telefonla, tabletle, PlayStation'la. Vedalaşma günü bugün. <laughs> Ne oldu?
Yok de bugün okul yok ki.
Değil çünkü erken geleceğiz.
Evet, bir iki saat sonra hemen geleceğiz ama olsun, siz yine de vedalaşın ya.
De bir de e, şey almaya kitap alacağız. Başka iki saat ne yapacağız orada?
Bilmiyorum ki. Kitaplarınızı alacaksınız, geleceğiz. Ne yapıyorsun Yusuf Emre? <laughs> Filmin etkisinde mi kaldın?
Ben kalkarım.
Hadi hadi gidelim.
Çık.
on dakika var hadi. Hadi.
<laughs> Tamam. Siz vedalaşın oyuncaklarınızla. Hadi hadi.
Durursam okula gideceğim.
<laughs> Barfix'te bir dakika durursan okula mı gideceksin?
Evet.
Nasıl yani?
Evet.
Yoksa gitmeyeceğim.
Bir dakika mı? Hadi hadi oğlum, geç kaldık ya.
Dedi ya.
Hadi
Hadi boş ver.
Onu sonra
annem hadi.
Beni bir kaldır biraz daha.
yaparız. Tamam hadi sen de iki saniye dur. Heh. Ne güzel oğlum, daha ne istiyorsunuz, okul başladı ya.
Ne güzel.
Kötü mü?
Güzel mi?
Bence güzel. Değil mi?
Kö- kötü.
Kötü. Allah Allah, neresi kötü oğlum okulun?
Nesi?
Her tarafı iyi.
Ne alaka?
Gelsene Yusuf Emre.
Babamlar nerede?
Yusuf Emre.
Bir gıdıklasa.
<laughs> Gıdıklasana.
Hayır.
Hayır. Tamam. <laughs>
İnsene Yusuf Emre.
Evet, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli,
kırk sekiz, kırk dokuz.
Hadi geç kaldık oğlum ya.
elli bir, elli üç, elli dört, elli
elli üç, elli dört.
Ya okula geç kalmak için şu an inadına duruyorsun hadi.
beş, elli altı, elli dokuz, altmış.
Çok geç kalmışız. Çabuk, çabuk, çabuk.
Saat kaç oldu hadi.
Çantam nerede?
Çabuk hemen.
Anne ver çantamı.
Hemen çantan, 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 çantan.
Yeni çantam.
Aynen çantalarınızı alın.
Hemen.
Ay, çok kötü çantam.
<laughs> Senin çantan gelmedi Yusuf Emre, ne yapalım?
Okulda niye iki saat duracağız?
Çanta, çanta diyorum, kitaplarınızı alacaksınız ya oğlum.
Ha, iki saat sonra mı alacağız?
Tamam sen kitaplarını alınca hemen çıkarız.
Tamam.
<laughs> Oğlum üç ay sonra okula gidiyorsun, biraz dur, ne olmuş yani?
Niye iki saat duruyoruz? Üç dakika duracağım.
Yarın ama beş saat duracaksın, nasıl olacak?
Hayır.
Bağlayayım mı Ömer Eymen?
Evet yarın full günün okul var.
Biraz oyalanıyorsun gibime geldi de.
Evet. Yarın full okulda kalacağım.
He.
Bana ne?
Nasıl bana ne?
O zaman bugün niye iki saat duralım?
Bilmiyorum ki oğlum, ben miyim Milli Eğitim Bakanı?
Ben de bilmiyorum ki.
Durmayacağım. Kitabımı alacağım, gideceğim.
Hadi.
Ha, çok güzel.
Tamam.
Yeni dönemimiz, yeni yılımız hayırlı uğurlu, mübarek olsun.
Amin. Hadi bakalım.
Hani?
Oğlum biz sınıfı bulamadık ya. Oğlum ya okulunuz değişti, sınıfı bulamıyoruz ya. Niye eski okulda kitap veriyorlar ki, değil mi?
Evet ya, keşke yeni... Ya bak, sadece bir günde okul değiştirecek.
Vallahi ya. Tam bir kaos. Kitaplarınızı almaya geldik ama hala alamadık. Bakalım nasıl olacak.
En üst kattaymış ama.
En üst katta bir önceki sınıfmış.
Hadi ya.
Ya Yusuf Emre tam kapatmıştım. Heh.
Alkış, alkış, alkış beyler.
Aferin. Nasıl geçti ilk dersin?
Düşüyor.
Öğretmeninle.
Konuştuk.
Neler konuştunuz?
Bacakta da şans var oğlum.
He?
Ya oğlum.
Neler konuştunuz?
Ne?
Neler konuştunuz?
Adımızı öğrendim.
Aferin sana.
Çocuklar, babanız bu video işini nasıl hallediyor, nasıl beceriyor bilmiyorum. Gerçekten helal olsun. Çok zor. Hem araba kullanıp hem video çekmek. Evet. Okulun ilk gününden merhabalar. Nasıl geçti? Yorumlarınızı alalım bakalım.
Güzel.
Benim zaten bir şey dememe gerek yok. Adımızı öğrendi, bitti. Gitti, kül oldu.
Evet, senin öğretmenin değişti. Yeni öğretmeni nasıl? Memnun oldun mu?
Güzel de e, adımızı öğrendi, bitti, gitti, kül oldu.
<laughs> E öyle anneciğim, zamanla tanıyacak sizi. Öyle bir günde zaten tanıyamaz. Sen Ömer Eymen ne yaptın?
Ben de oturdum hocayı dinledim.
Neler anlattı?
Hiçbir şey.
Ve yarın itibariyle de yeni okul.
Hani artık bana sormana ne gerek var? Dört yıldız zaten şey oluyor ya. Okulun ilk günü de değil benim için.
Ne bileyim, dördüncü sınıf oldun, mezuniyet senen.
Evet.
Nasıl yani? Nasıl bir duygu? İçin buruk mu? Arkadaşlarından sonuçta ayrılacaksın çoğundan.
Yo. Daha bir yıl onlarlayım anne.
Bir şey hissetmiyorum diyorsun yani.
Bir yıl onlarlayım zaten.
Daha düşünmek istemiyorum diyorsun yani.
Evet.
<laughs> İyi, süper bakalım. İyi, hadi bakalım. Yeni yılınız hayırlı mübarek olsun çocuklar.
Hı, çok acıktım. Çok acıktım.
Tamam, şimdi hemen yemeğimizi ayarlıyoruz. Merak etmeyin.
Okula gittiniz, geldiniz, hemen yatışa mı geçtiniz? Oğlum iki saat gittiniz altı üstü ya. Alo, nasıldı okul?
Çok kötü.
Kötü mü? Sen ne diyorsun peki? Kötü müydü?
Güzel.
Biri güzel diyor, biri kötü diyor. Nasıl olacak Yusuf Emre?
Ben zaten bizimkilerle full konuştum.
Ha.
Başka hiçbir şey yapmadım.
Kitaplarınızı aldınız, geldiniz.
Ya git ya. Hoca bizim adımızı öğrendi, bitti.
O kadarcık.
Hiç keyfi yok.
Yeni okulunuzu gördünüz mü?
Evet gittik. Ama okuldan çıktığımızda.
Nasıl, güzel mi?
Dedi öyle bir büyük ki içinde ağaçlar falan var.
Hadi canım.
Bak beş altı katlı.
Allah Allah. İyi bakalım.
Bak en az e, sadece bir noktasından yani diyelim sağdan sola kadar bir kilometre.
Yok canım.
Ya o kadar değil de
<laughs> Oğlum özel okul mu orası? Devlet okulu da öyle bir kilometre olur mu?
o kadar büyük. O kadar büyük.
İyi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Bu hafta belki göndermem sizi okula, gerek yok. Çünkü okul taşınıyor. Doğru düzgün ders olmaz, kaos olur.
Hiç.
Artık önümüzdeki hafta başlarsınız herhalde.
Evet.
O zaman bu videoyu kapatıyorum. Bu videonun burasına kadar gelen bütün kardeşlerime selam olsun diyorum. Görüşmek üzere.